Merhaba Daha Az Öde izleyicileri. Bugün sizler için A101 marketinin 20-26 Temmuz tarihleri arasında geçerli olan en güncel aktüel kataloğundaki 10 TL ve üzeri alışverişlerle geçerli indirimli ürün fiyatlarını derledik. Daha az ödeyip daha çok kazanmak için videomuzu izlemeye devam edin. Papia VivaCare 3 katlı kağıt havlu altılı A101 indirimli fiyatı 54,90. Peki bu ürünün diğer yerlerdeki en uygun 4 fiyatı nedir? Çetinkaya mağazalarında 70 lira, epttavm.com'da 106 lira, hepsiburada.com'da 119 lira, pazarama.com'da 119 lira. Persil sıvı deterjan çeşitleri A101 indirimli fiyatı 97,50. Peki bu ürünün diğer yerlerdeki en uygun 4 fiyatı nedir? Hakmar'da 152 lira, Getir'de 159 lira, Şok'ta 189 lira, Migros'ta 189 lira. Head and Shoulders şampuan çeşitleri A101 indirimli fiyatı 99 lira. Peki bu ürünün diğer yerlerdeki en uygun 4 fiyatı nedir? Gratis'te 79 lira, gratis kartlı olanlara, Watsons'ta 89 lira, hepsiburada.com'da 90 lira, Hakmar'da 91 lira.